Liga Diyemîn Koma Spî da Amedspor û Nazilli Belediyespor li Diyarbekir pêşberî hev tên. Dadwerê pêşbirkê Burak Taşkınsoy. Êrişa Nazilli Belediyesporê Ebu Sıdık. Ket qada ceza. Bergiri. Xetere berdewam dike. Pozisyonekî müsait Mert Çakar. Lêdan Qelewan. Qelewan Kurtuluş. Êrişa Amedsporê Mehmet. Mansur. Dîsa Mehmet. Mehmet pasekî dê Javet. Oğuz qada ceza. Serî lêdan Gokçu derva. Amedspor bu pozisyon encamına girdi. Êrişa Amedspor'u berdewam dikin. Mehmet Aledinoğlu. Gol kontrol. Qada ceza. Pozisyonekî pir müsait. Müslüm Bergiri. Amedspor êriş dike. Okan. Hela çepê. Gol kontrol. Qada ceza. Pozisyonekî müsait Bergiri. Bergiri gogavet kornere. Nazilli Belediyespor taç kartine. Selçuk, Muhammed Ali, Seriledan, Qada ceza, Xetere berdewam dike. Bünyamin gogavet derva. Pozisyonekî pir müsait. Emre. Pasa Xuda. Bünyamin. Paseki pir xweş. Nazilli Belediyespor bandor tê. Qada ceza. Mert ket qada ceza Qelewan. Qelewan Kurtuluş. Kurtuluş be pozisyonu da serfiraz bu sakatı derbas dike. Amedspor korner kartine. Orta. Qada ceza. Bergiri. Seriledan. Xetere berdewam dike. Muhlis ledaneki gokçu derva. Muhlis istemiş ve pozisyon encamına girt. Erişen Nazilli Belediyespor'u. Pastan ustendin. Koray. Pasa Gavet. Bünyamin ket qada ceza. Bünyamin Kalavan Rubro. Bünyamin Kalavan Kurtuluş. Pozisyona diyemin disa Kurtuluş. Nazilli Belediyespor Sabandorte. Pastan ustendin. Gol kontrol. Pozisyonaki giring. Ledaneki avut. Amedspor ledana serbest kartine. Talha. Ledan. Bergiri gogavet korneri. Orta kada ceza. Ledan gokçu tore. Gol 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 gol. Mehmet Aledinoğlu avet. Dakika şestune. Amedspor 1-0 derbası peşi bu. Keyfxweşiya futbolist û alîgirê Amedsporê tên ekranê. Vay em golê dubare temaşe dikin. Gola Mehmet Aledinoğlu. Nazilli Belediyespor bandorte. Pas danustendin. Orta. Qada ceza. Mert. Ledan Bergiri. Bergiri gogavet korneri. Erişe Amedsporê. Çağatay. Ket qada ceza. Pozisyonaki müsait. Çağatay. Ledan Bergiri. Xetere berdewam dike. Dîsa Çağatay. Pasa xwe derxist. Pozisyonaki müsait gokçu derva. Ji vê pozisyona encam nekir Talha. Erişa Nazilli Belediyesporê. Mehmet Özras. Pasa xwe da. Mert. Orta. Qada ceza. Pozisyonaki pir giring. Serî lêdan Qelewan. Qelewan Kurtuluş. Nazilli Belediyespor Sabandorte. Pas. Mehmet Özras. Ebu Sıdık. Pasa Xuda. Mehmet Özras. Qada ceza. Orta. Pozisyonaki müsait. Berat Ledan Qelewan.
Eriş Amedsporê. Pas. Üstün. Pozisyonu müsait. Üstün pasa xuda. Talha. Talha ket qada ceza. Gol kontrol kir. Talha. Talha lerdema biryar ledana serbest. Amedspor ledana serbest bikartîne. Talha paşa goge. Talha ledan bergiri. Mehmet Özraz ledana serbest bikartîne. Hela rastê. Orta. Qada cezayê bergiri. Davya ve pozisyonu peş bir kadiya. Amedspor 1, Nazilli Belediyespor 0.